Ayın ikiye bölünmesi, tarihin en büyük mucizelerinden biri mi? İslam tarihinde en çok konuşulan mucizelerden biri, Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ayı ikiye böldüğü olaydır. Günümüzde bile merak uyandıran bu olay, hem dini kaynaklarda hem de farklı topluluklar arasında tartışılmaya devam ediyor. Gerçekten ay ikiye bölündü mü? Rivayetlere göre Mekke'de yaşayan müşrikler, Hazreti Muhammed'den sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğini kanıtlayan bir mucize göstermesini istediler. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Allah'ın izniyle aya işaret etti ve ay ikiye ayrıldı. O dönemde Mekke'de bulunan birçok kişi bu olaya tanıklık etti. Ancak müşriklerin bir kısmı bu olayın sihir olduğunu iddia etti. Kur'an-ı Kerim'de Kamer Suresi birinci ve ikinci ayetlerinde bu olaydan şu şekilde bahsedilir. Kıyamet saati yaklaştı ve ay yarıldı. Onlar bir mucize görseler hemen yüz çevirir ve bu güçlü bir sihirdir derler. Bilim açıklayabilir mi? Modern bilim bu olay hakkında net bir kanıt sunamasa da, ay yüzeyinde Hadley Rille gibi büyük yarıkların varlığı, bazı kişilerin bu mucizeyle ilişkilendirdiği astronomik detaylardan biri. Ancak bilim dünyasında bu olayın fiziksel bir gerçeklik olup olmadığı konusunda kesin bir görüş birliği yok. Efsane mi, mucize mi? İslam inancına göre bu olay gerçek bir mucizedir ve Hazreti Muhammed'in sallallahu peygamberliğinin bir delili olarak kabul edilir. Ancak bazı kişiler bunun bir gök cismi hareketi ya da atmosfer olaylarından kaynaklandığını iddia ederek olayı farklı açılardan ele almaktadır. Ne olursa olsun, Şakk-ı Kamer, ayın ikiye bölünmesi olayı hem tarihsel hem de dini açıdan hala büyük bir ilgiyle konuşulmaya devam eden bir konu olmaya devam ediyor.